Evet, Siirt Pervari'de Cemal abimden aldığımız iki bin altı yüz rakımda oluşan organik bal.
Bitirdim.
Kızım tatlı mıydı bal?
Hı?
Tatlı mıydı bal? Hmm. Oğlum gel bakalım biraz sen ye. Cemal abime çok teşekkür ediyoruz. Balı gerçekten çok kaliteli. Çok muazzam.
Ben kendi almayı biliyorum.
Görüyorsunuz balı. Dur kızım sen alamazsın. Dur kızım.
Ben dökmüyorum.
Cemal abimin ellerine sağlık. Balı gerçekten o kadar muazzam ki. Al kızım. İlaç kızım bu.
İlaç.
Çabuk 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 çabuk. <clears throat> Gel oğlum sıra sende. Nasıl, güzel mi kızım?
Aha.
Hmm. Cemal abime çok teşekkür ederim. Gerçekten muazzam bir balı var. Allah razı olsun.